Bir önceki yılın üzerine koyarak gidiyoruz. Dünden daha iyi noktadayız, yarın da daha iyi noktada olacak. Biz yedi gün yirmi dört saat esasına göre Riva Hayvan Sevk Kontrol noktasında e, kontrollerimizi sürdürüyoruz. Hem Riva'da hem Mehmetçik'te hem Çamlıca hayvan sevk kontrol noktalarında. E, yirmi iki Tem- Haziran itibariyle de kontrollerimizi sıkılaştırdık. E, bu çerçevede e, biliyorsunuz Kurban Bayramı demek hayvan hareketlerinin yoğunlaşması demek. Hayvan hareketleri de hayvan sağlığı açısından çok önemli. Kontrolsüz hayvan hareketleri e, salgın hastalıkların en büyük sebebi. E, bundan dolayı da e, yoğun bir şekilde mesaimize başladık. E, yirmi iki Haziran itibarından itibaren bugüne kadar yaklaşık olarak yüz yirmi bir adet aracın e, usulsüz bir şekilde e, sevk yaparken yakalandı. Yaklaşık bin altı yüz büyükbaş, bin dört yüz civarında küçükbaş hayvan yakalandı. Bunlarla ilgili olarak karantina bölgesi olarak ilan ettiğimiz Tuzla Canlı Hayvan Borsası'nda e, karantinaya aldık bu hayvanları. Sağlık kontrolleri ve menşeilerindeki hayvan e, hastalıklarıyla ilgili gerekli incelemeler yapıldıktan sonra yedi emin olarak Anadolu yakasındaki işletmelerde Kurban Bayramı'nda satılmak üzere hayvan sahiplerine yedi emin olarak teslim edildi. Ee, bizler e, sadece yol kontrolleriyle de kalmıyoruz tabii. Bu sene e, Sağlık Bakanlığı, bizim bakanlığımız, e, İçişleri Bakanlığı, e, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın e, hep bütün kurumların kurbanla ilgili gerekli önlemleri alarak gerekli tebliğleri, yasal düzenlemeleri yaptılar. E, kurban pazarlarında nasıl bir önlem alıyoruz? Covid'den dolayı bu yıl farklı bazı uygulamalara geçildi. Kurban pazarlarında çadırlar arasındaki mesafe iki metre olacak. Giriş ve çıkışlar ayrı noktalardan yapılacak. E, girişte mutlak suretle e, dezenfektan bulundurulacak. Ateşle kişilerin, içeriye giren kişilerin ateşleri ölçülecek. otuz sekiz derece üzerinde olan kişiler alana alınmayacak, sağlık kuruluşlarına sevk edilecek. E, ayrıca maskesiz kesinlikle içeriye alım olmayacak. İçeride mutlaka maskeyle dolaşılacak. Sosyal mesafe, bir buçuk metrelik sosyal mesafeye uyulacak. Belli sayıda insan içeri girebilecek. Ee, onun üzerinde olduğunda içeriye alınmayacaklar. Ee, malum sosyal mesafe kuralı çok önemli. Covid on dokuzla ilgili, pandemiyle ilgili mücadelede maske, mesafe ve temizlik diyoruz. Bu noktada önlemlerimizi almış vaziyetteyiz. Kesim yerlerinde ise yine e, kesim yerlerinde de randevulu sisteme geçildi. Herkes randevu saatinde gidecek, belli aralıklarla gidecek. E, tabii o gün alınacak önlemler, bilim kurulu ne der? O ek önlemler e, ilerleyen dönemlerde yapılacak. İstanbul'a kurbanlık hayvan girişi on altı Temmuz itibarıyla başlayacak. İşte az önce belirttiğim e, hayvan sahipleri genelde raporsuz, E, veteriner sağlık raporsuz geldikleri için işlem uygulandı. Veteriner sağlık raporu ne demek? Çıktığı yerde, Anadolu'da veya herhangi bir yerde nereden geliyorsa oradan geldiği noktada e, veteriner hekimlerimizle, bakanlığımızın veteriner hekimlerince hayvan sağlığı yönünden e, bütün muayeneler yapıldıktan sonra sağlıklı olan hayvanların bu tarafa geçmesi, şey, e, hareket etmesi demek. Veteriner sağlık raporsuz herhangi bir şekilde hareket kesinlikle yasak zaten. E, burada şunu belirtmek istiyorum yetiştiricilerimize özellikle on altı Temmuz itibariyle pazarlara giriş olacak. Ondan önce gelmemelerini hasreten kendilerinden rica ediyoruz. Etlerini muhafaza etmeden önce etlerini belli bir süre dinlendirdikten sonra küçük parçalar halinde dolaplara yerleştirmelerini rica ediyoruz. Büyük poşetlerle veyahut da büyük e, şekilde, yani üç beş kiloluk şekilde koyduklarında iç sıcaklık mutlaka e, yüksek kalıyor. E, bizim için et ne kadar önemli bir besin kaynağıysa zararlı mikroorganizmalar için de aynı şekilde e, mükemmel bir besin kaynağı. Hızlı bir şekilde o mikroorganizmalar içeride ürüyor ve etin bozulmasına sebep oluyor. Bu da gıda zehirlenmelerine ve değişik hastalıklara yol açabiliyor. Buna da dikkat etmelerini hasreten rica ediyoruz. Şurada sorgulamalar kısmında hayvanın küpesiyle ilgili bütün bilgileri sorgulayabiliyorlar. Şurada hayvan sağlığıyla ilgili hastalıklar var. Bütün bilgileri de buradan görebiliyorlar. Geldiği ilin plakasıyla başlayan bir numara. O numara üzerinden girdiklerinde, şurada hemen yazdıklarında herhangi